Gelmek deyince Arapçada sadece جَاءَ fiilini mi biliyorsunuz? O halde Rota Arapça bu konudaki cehaletimizi gidersin. Arkadaşlar, Arapçada gelmek manasında en yaygın kullanılan fiil, en iyi bildiğiniz fiil.
جاء.
Her tür gelmeyi anlatır.
جاء القطار.
Dediğinizde tren geldi,
جاء الحصان.
dediğinizde de at geldi demiş olursunuz. Bu fiilin Kur'an'dan örnekleri:
جاء رجل.
bir adam geldi,
جاء ربك.
Rabbin geldi,
جاء الحق.
Hak geldi ve son bir örnek,
جاءت سيارة.
bir kafile geldi. Gelmek anlamındaki ikinci bir fiil, onun da kullanım alanı oldukça yaygın.
أتى. أتى الخبر.
Haber geldi demek için de
أتى الجيش.